Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet yetmiş part bir çıkmış. Evet, şimdi onu izleyeceğiz. En son ne olmuştu? En son Titan kameramana enerji verip Titan T V Man, Titan kameramana enerji vermişti. Titan ama Titan Speakerman'e vermemişti. Ondan sonra üç Titan bir yere gidiyorlardı. Aa, ne oldu? Patlattılar. Şu an tuvaletleri yakıyorlar. Rahattalar. O ne lan? O ne tuvalet? Roket atıyor. Yine roket atan tuvalet. Havadan uçuyor. Yalnız elinde lazer olan tek kişi biziz. Aha. O ne lan? Tren nano. Ne? Ben göremedim. Bunu nasıl yeneceğiz? Kalkanları var. Ölmüyor. Aa, ısın. Lazer ısındı. <coughs> Aa, Titan kameraman geldi. Onu da yok etti. Bu tuvaletlerin birkaçı beyinsiz ya. Cidden. Aa, şimdi de Titan T V Man geldi. Önce kolu geldi tabi her zamanki gibi. Sonra kendi geldi. Ve Titan Speakerman de geldi. Bakalım ne olacak. Adam da yaralandı. Aa, Titan T V Man Titan Speakerman'e enerji veriyor. Ne oluyor lan? Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Titan Speakerman çok hızlandı. Ve tebarek esmuk ve teala ceddük. Allahu Ekber. Ve la ilahe gayruk. Tamam. Sübhaneke'mi okudum. Aa, Titan kameramanın artık asit fırlatan kolu var. Titan Speakerman nerede? Adam yine enerjisiyle bütün tuvaletleri yok ediyor. Yok edemiyor galiba. Yok ediyormuş. Aa, enerjisi bitti. Adamın enerjisi bitti. Ama bütün tuvaletler de yok oldu.
Ne oldu? Aa, bu da bir başka tuvalet mi? Aa, D J Tuvalet Vol iki. Bu D J Tuvalet Vol... Ne oluyor lan? Ne oluyor? D J Tuvalet Vol iki başka bir tuvalet yok etti. Abi, abi sen kimsin diyeceğim de. Aa arkadaşlar hatırladım ben bunu. Bu şey, o Game G-Man tuvalete ihanet ettikleri bölümdeki o tuvalet. Hani vardı ya G-Man'i tutan. Hani G-Man'i tutan vardı ya, o tuvalet de bu konuşabiliyor mu? Everyone dying mı dedi? Herkes ölüyor mu dedi? Öyle bir şey dedi de anlayamadım. Titan T V Man kendi kılıcını kolundan çıkardı. Çok garip anlar oluyor. Aa, bizim womanlar geldi, kızlar geldi. Biz, biz de bu tarafa gideceğiz. Alo bu tarafa diyor. Diyoruz. Ve evet, burada görüntü sona eriyor. Biz hala asansördeyiz. Allah! Ne oldu? Asansör... Aa, asansörde kaldık. İyi mi, asansörde kaldık? Ne oluyor lan? Yukarıdan bir şey geldi. Bir ses. Ve Titan kameram... Titan kameraman diyor. Kameramanların ışık özelliği ne ara oldu? Neyse. <coughs> Vallahi yukarıdan bir şey girecek. Görüşürüz arkadaşlar. Bay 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 bay. Lan karanlıkta kaldım. Fenerimi açayım bari.